Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahvelerin, çayın yanına çok yakışan bir tarif olan havuç topları nasıl yapılır bunu paylaşacağım. Havuç topları için gerekli malzemelerimiz: yarım kilo havuç, bir paket yulaflı bisküvi, 1 çay bardağı ceviz, 1 kase Hindistan cevizi, 3 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tarçın, 1 tatlı kaşığı tereyağı. Yarım kilo havucu soyalım ve rendeleyelim. Rendelediğimiz havuçları tavamıza alalım. Üzerine 3 yemek kaşığı şekeri, 1 tatlı kaşığı kadar tarçını ve 1 tatlı kaşığı tereyağını ekleyelim. Güzelce kavuralım. Gördüğünüz gibi havucumuz sulanmaya başladı. Suyunu iyice çekene kadar ve yumuşayana kadar pişirelim. Havuçlarımız tamamen suyunu çekti. Pişen havuçları bir kenara alıp soğumaya bırakalım. Havucumuz soğurken bir paket yulaflı bisküvimizi mutfak robotunda toz haline gelinceye kadar çekelim. Toz haline gelen bisküvimizin üzerine soğuyan havuçlarımızı da ekleyelim. Ve robottan tekrar çekelim. Robottan geçirmiş olduğumuz havuç ve bisküviler hamur kıvamını aldılar. Havuç ve bisküvilerimizi yoğurma kabımıza alalım. Üzerine bir çay bardağı cevizi ekleyip güzelce yoğuralım. İstediğimiz büyüklükte parçalar kopararak önce avucumuzun içinde güzelce yuvarlayalım. Ardından Hindistan cevizine bulayalım. Tekrar aynısını yapalım. Havuç toplarımız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.